24 Nisan 2011 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Çayönü'nden bura hangi köy abi?
Köprüye gidiyoruz.
Köprülü'ye giriyoruz. Kutlu doğum etkinliklerine gidiyoruz. Ektam Kola fabrikası bura değil mi?
Evet.
Geçebiliriz. Osman abi devam edebiliriz. Senin kayın burada çalışıyor herhalde.
Evet.
Ektam Kıbrıs Limited şirketi diyor. Vaktimiz kısa, onun için kalamıyoruz. Kıbrıs'a Coca-Cola ve Pepsi Cola mı?
Evet.
Buradan dağıtılıyormuş. Şimdi bu köyde mi etkinlik?
Hemen Evet, evet.
Bura değil mi Köprülü? Şu anda Köprülü'ye giriyoruz. İnşallah ikindi namazını orada kılacağız. Çok güzel etrafta ağaçlar var. Çam ağaçları değil mi Osman abi bunlar?
Evet, evet.
Çok ilginç ya.
Tabelası burada.
Evet. Köprülü'ye giriyoruz.
Mübarek Ravzana ben geldim ya Resulallah.
Burada da aynı köyün bulvarlarında hem Türk bayrağı hem de eski mi bu? Camiye mi gidiyoruz Osman abi?
Evet.
Camiye doğru gidiyoruz. Yollarda gerçekten ilginç bayrak görüntüleri çok etkileyici. Bir askeri bölge var. Bu taraftan çekelim.
Girdin mi oraya? Komutan abi.
Bura mı ya? Etkinlik burada yapılacak.
Cami nerede?
Vallahi bilmiyorum ben.
Bulalım.
Sorarız abi. Sen şuraya gir. Oradan buluruz. Oo.
Küçücüktüm büyüdüm, Allah için yürüdüm. Seni
Bir sorayım hocam iki dakikada.
Evet. Allah razı olsun. 24 Nisan 2011 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Köprülü Köyü Kutlu Doğum etkinlikleri için geldik.
Hemen soralım şurada.